Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Esselatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Değerli kardeşlerim, Habil ve Kabil, iki kardeşler. Birisi uysal, birisi nefsine hakim olan ve nefsinin esiri olarak kardeşini öldüren Kabil. Evet, değerli kardeşlerim, insanoğlunu helak eden şey nefsi ve şeytandır. İnnehu leküm aduvvun mübin diyor Cenab-ı Hak. Evet, şeytan bizim için en büyük düşmandır. Hazreti Adem ile Hazreti Havva validemizin cennetten çıkarılmasına vesile olmuş ve kıyamete kadar da insanlarla meşgul olacak, insanları Allah'ın dininden uzaklaştırmak için mücadele edecektir. O bakımdan işte burada Kabil nefsine ve şeytana uymuş, helak olmuştur. Değerli kardeşlerim, bizim örnek olacağımız şahıslar başta Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem, peygamberler ve sahabe-i kiram efendilerimizdir. Değerli kardeşlerim, Hazreti Yusuf aleyhisselam zindan bana zinadan daha hayırlıdır demiştir. Evet, genç kardeşlerim, etrafımızda bir sürü tuzaklar var. Ama burada Yusuf Aleyhisselam'ın sözü hatırımıza gelmelidir. Yine değerli kardeşlerim, Hazreti İsmail Aleyhisselam değil mi? Teslim olmuştur. Rabbinin emrine karşı teslim olmuştur. Bunu sana Allah emrediyorsa gereğini yap demiştir babasına. Evet, teslimiyet vardır dinimizde değerli kardeşlerim. Evet, Allah'ın emirlerine uygun bir hareket yaşamak, onun nehilerinden kaçmak vardır değerli kardeşlerim. Yine örnekleri çoğaltabiliriz. Ashab-ı Kehf var.
İnançları uğruna, değil mi? Ya onları taşlayacaklar ya da onların dinlerini kabul edecekti. Ama onlar bir mağaraya sığındılar. Cenab-ı Hak onları orada uzun yıllar uyuttu. Onları himayesi altına aldı, korudu. Eğer biz Allah'ın yanında olursak, dünya hayatında meşakkatler, sıkıntılar, zorluklar mutlaka olacaktır. Ama unutmayalım ki bizim yardımcımız Allah'tır. Eğer biz Allah'ın ipine, Allah'ın dinine yardım edersek, اِن تَنْصُرُ اللّٰهَ يَنْصُرْكُمْ. Siz Allah'ın dinine yardım ederseniz Allah da size yardım eder buyuruyor Cenab-ı Hak. Evet, Allah'ın dinine yardım etmek demek, Allah'ın emirlerine harfiyen uymak, yasaklarından kaçınmakla mümkündür. Onun sevgili peygamberi Hz. Muhammed sallallahu aleyhi ve selleme uymakla mümkündür. Değerli kardeşlerimiz, etrafımızda çok tuzaklar var. O tuzaklara kanmayalım değerli kardeşlerim. Cesur olalım. Yani Abdullah bin Mesud vücut olarak çok zayıf yaratılmış. Ama onun yüreğinde koskocaman bir iman var. Kim Rahman suresini, kim Kur'an'ın ayetlerini okur dediği zaman Allah Resulü o zayıf haliyle öne çıkmış, gitmiş Kabe'de Er-Rahmanu allemel Kur'an diye haykırmıştır. Yani gerektiğinde cesaretimizi elden bırakmamalıyız. Cesur olmalıyız. Allah'ın dinini muhafaza etmeliyiz. Allah'ın emirlerine muhalefet etmemeliyiz. Evet, Abdullah bin Mesud'u çok kötü bir şekilde döverler ve o yine davasından vazgeçmez. Değerli kardeşlerim, evet, iman Cesaret ister. Yani Allah'ın emirleri karşısında şeytana, nefsine dur deme cesaretini göstermek gerekir. Eğer cesaretini gösteremezse şeytan onu aldatır ve sonu da iyi olmaz değerli kardeşlerim. O bakımdan değerli kardeşlerim, bizler bu hayatın geçici olduğunu biliyoruz. Gençken ibadete devamlı olalım. Gençken ibadet edenler Allahü Teala'nın himayesi altında olacaklardır. Arş-ı Ala'nın gölgesinin altında olacaklardır. Bu bakımdan biz gençken ibadetlerimize devam edelim. İbadetlerde devamlı olalım. Yolumuz Allah'ın ve Resulünün yolu olursa bütün sıkıntılar inşallah bize kolay olacaktır. Mutlaka her zorlukla birlikte kolaylık vardır. Evet, Cenab-ı Hak yolumuzu kolay eylesin değerli kardeşlerim. Burada büyüklere de bir kelam etmek istiyorum. Bu sohbetlerimiz malum kısa ve öz yapmaya çalışıyoruz. Kur'an-ı Kerim'de hitaplara baktığımız zaman Lokman Aleyhisselam olsun, diğer peygamberler olsun, hitapları şudur değerli kardeşlerim, büyüklerimiz olarak. Oğulcuğum, yavrucuğum, yani bir kibar bir şekilde söyleme vardır. Biz de elbette ki bir gün gençtik. Bizim de hatalarımız, kusurlarımız mutlaka oldu. Yavrularımızın, gençlerimizin hataları olduğu zaman onları tatlı dille, güler yüzle uyaralım. Yavrucuğum, evladım, canım, kuzum gibi sözlerle onları düşmüş olduğu bataklıktan veyahut da yanlışlardan uzak edelim değerli kardeşlerim. Evet, genç kardeşlerim, son söz olarak size de şunu söylüyorum. Arkadaş çevremize iyi dikkat edelim. Nasıl ki biz mis satılan, güzel kokular satılan bir yere gittiğimizde üzerimize güzel kokular bulaşırsa, üstümüz başımız güzel kokarsa, evet, demir körük işlenen, demir yapılan veya kötü kokular olan bir yere gittiğimiz zaman üzerimize kötü kokular sinerse, işte değerli kardeşlerim, biz de arkadaş seçiminde iyi arkadaş seçersek, Allah ve Resulünün yolunda olan arkadaşlarımızı seçersek, yine Allah'ın haram kıldığı işlerin yapıldığı yerlerden uzak durursak, içkiden, kumardan, uyuşturucudan, zinadan bunları çoğaltabiliriz. Oradan üzerimize pislikler bulaşmaz, kötülükler bulaşmaz. Cenab-ı Hak bizleri yolundan ayırmasın. Genç kardeşlerim, sizler bizim için çok önemlisiniz. Sizler geleceğimizsiniz. Allah'ın rahmeti, bereketi üzerimize olsun.